Kesirlerde sıralama ya da kesirlerin karşılaştırılması. Kesirlerde sıralamada pay ve payda ilişkisi. Bir basit kesirleri sıralama. Pay ve paydaları arasındaki fark eşit olan basit kesirlerde payı en büyük olan kesir daha büyüktür. Demek ki kesre bakıyoruz, basit kesir, pay ve payda arasındaki farkına bakıyoruz. Hepsi eşit. Öyleyse payı en büyük olan kesir diğerlerinden daha büyüktür. Örnek bir. Kesir sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi bakıyorum otuz, yirmi beş bölü otuz beş basit kesir, iki yüz dört bölü iki yüz on dört basit kesir, otuz iki bölü kırk iki basit kesir. otuz beşten yirmi beşi çıkarırsam on. iki yüz on dörtten iki yüz dördü çıkarırsam on. kırk ikiden otuz ikiyi çıkarırsam on. Bunu şöyle de yazabilirim. otuz beş eksi yirmi beş eşittir on. iki yüz on dört eksi iki yüz dört eşittir on. kırk iki eksi otuz iki eşittir on. Öyleyse basit kesir, pay ve payda arasındaki fark eşit. Payı büyük olan hangisi? iki yüz dört payı büyük olan. Sonra otuz iki, sonra yirmi beş. Sıralarsak büyükten küçüğe. iki yüz dörde bakıyorum. iki yüz dört bölü iki yüz on dört büyüktür otuz iki bölü kırk iki, büyüktür yirmi beş bölü otuz beş. Denizli'yi işaretliyorum buradan. Örnek iki. Kesir sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Yine otuz iki bölü kırk beş basit kesir, yüz yedi bölü yüz yirmi basit kesir, on dört bölü yirmi yedi basit kesir. Şimdi kırk beşten otuz ikiyi çıkarıyorum. beşten iki çıkarsa üç, dörtten üç çıkarsa bir. yüz yirmiden yüz yediyi çıkarıyorum, on üç. Ve yirmi yediden on dördü çıkarıyorum, on üç. Basit kesir, pay ve payda arasındaki fark eşittir. Büyükten küçüğe istendiği için yüz yedi en büyüktür. Sonra otuz iki, sonra on dörttür. Büyükten küçüğe yüz yedi bölü yüz yirmi, on dört bölü yirmi yedi bu değil. yüz yedi bölü yüz yirmi, otuz iki bölü kırk beş ve on dört bölü yirmi yedi. Adana'yı işaretliyorum buradan. Örnek üç. Kesir sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Basit kesir, payı paydasından küçük. yüz birden seksen biri çıkarıyorum. sıfır, yirmi. otuz dokuzdan on dokuzu çıkarıyorum. sıfır, yirmi. Ve altmış yediden kırk yediyi çıkarıyorum. sıfır, iki, yirmi yedi.
Büyükten küçüğe dendiği için seksen bir en büyük, sonra kırk yedi, sonra on dokuz. seksen bir büyüktür, kırk yedi büyüktür, on dokuz. seksen bir bölü yüz bir büyüktür, kırk yedi bölü altmış yedi büyüktür, on dokuz bölü otuz dokuz. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek dört. yetmiş yedi bölü yüz yedi, seksen dokuz bölü yüz on dokuz, seksen dört bölü yüz on dört. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? yüz yediden yetmiş yediyi ne yapacağım? Çıkaracağım. Çıkarırsam sıfır, üç. yüz on dokuzdan seksen dokuzu çıkaracağım. Çıkarırsam sıfır, üç. yüz on dörtten seksen dördü çıkaracağım. dörtten dört çıkarsa sıfır, üç. Basit kesir, pay ve payda arasındaki farklar eşit. Küçükten büyüğe doğru isteniyor. Öyleyse şöyle bakacağız. En büyük pay seksen dokuz. Bu en büyüktür. Öyleyse sonra seksen dört, sonra yetmiş yedi. Demek ki küçükten büyüğe istendiği için yetmiş yedi bölü yüz yedi küçüktür seksen dört bölü yüz on dört, küçüktür seksen dokuz bölü yüz on yedi. Küçükten büyüğeyi bu şekilde ne yapıyorum? Sıralıyorum. Örnek beş. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Basit kesir payı paydasından küçük. yüz on dörtten seksen dördü çıkarıyorum. sıfır, üç. yüz altıdan yetmiş altıyı çıkarıyorum. sıfır, üç. doksan beşten altmış beşi çıkarıyorum. sıfır, üç. Basit kesir pay ve payda arasındaki fark eşit. Payı küçük olan diğerlerinden daha küçüktür. altmış beş bölü doksan beş küçüktür yetmiş altı bölü yüz altı küçüktür seksen dört bölü yüz on dört. Bursa'yı işaretliyorum burada. Bir de şöyle düşünelim. En payı büyük olan diğerlerinden daha büyüktür. seksen dört bölü yüz on dört, yetmiş altı bölü yüz altı, altmış beş bölü doksan beş tersinden gelirsem. Örnek altı. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Basit kesir yüz kırktan doksanı çıkarırsam elli, yüz yirmiden yetmişi çıkarırsam elli ve yüz otuzdan sekseni çıkarırsam elli. Basit kesir pay ve payda arasındaki fark eşit. Küçükten büyüğe doğru isteniyor. E, payı küçük olan diğerlerinden daha küçüktür. yetmiş bölü yüz yirmiyi arıyorum. yetmiş bölü yüz yirmi, sonra seksen bölü yüz otuz, sonra doksan bölü yüz kırk. Ceyhan'ı işaretliyorum.
Örnek yedi. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? otuz bölü yetmiş, elli bölü doksan, kırk beş bölü seksen. Basit kesir yetmiş, otuzu çıkarırsam kırk, doksan, elliyi çıkarırsam kırk, seksen beş, kırk beşi çıkarırsam kırk. Şimdi buna göre basit kesir pay ve payda arasındaki fark eşit, küçükten büyüğe isteniyor. Payı küçük olan kesir diğerlerinden daha küçüktür. otuz bölü yetmiş küçüktür kırk beş bölü seksen beş küçüktür elli bölü doksan. Bursa'yı işaretliyorum. Kesirlerde sıralamada pay ve payda ilişkisinde ikinci bölüm. Eğer basit kesir değil de bileşik kesir ise bileşik kesirleri sıralama. Pay ve paydalar arasındaki fark eşit olan bileşik kesirlerde payı en küçük olan kesir daha büyüktür. Buna dikkat ediyoruz. Hemen örnek bire bakalım. Kesir sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi elli üç bölü kırk beş, yüz otuz bölü yüz yirmi iki, doksan altı bölü seksen sekiz. Payı paydasından büyük. Öyleyse bileşik kesir. elli üçten kırk beşi çıkaracağım. Eşittir sekiz. yüz otuzdan yüz yirmi ikiyi çıkaracağım. Eşittir sekiz. doksan altıdan seksen sekizi çıkaracağım. on altıdan sekiz çıkarsa sekiz. Şimdi pay ve payda arasındaki fark da eşit. Öyleyse paylara bakıyorum. Payı küçük olan en büyüktür diyor burada. elli üç bölü kırk beş, sonra doksan altı bölü seksen sekiz, sonra yüz otuz bölü yüz yirmi iki. Bursa'yı işaretliyorum burada. Şimdi aynı şekilde örnek dördü de yapabiliriz. Kesir sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Yine burada da aynı şekilde devam edelim. Bileşik kesir payı paydasından büyük. doksan sekizden seksen sekizi çıkarırsam sıfır, bir, on yapar burası. yüz kırk yediden yüz otuz yediyi çıkarırsam burası on ve yetmiş altıdan altmış altıyı çıkarırsam burası da on olur. O zaman paylara bakıyorum. En küçüğü yetmiş altı bölü büyükten küçüğe diyor. yetmiş altı bölü altmış altı büyüktür. doksan sekiz bölü seksen sekiz büyüktür. yüz kırk yedi bölü yüz otuz yedi. Ceyhan'ı işaretliyorum burada da.
Örnek beş. Kesir sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? yirmi üç bölü yirmi, otuz bölü yirmi yedi, kırk altı bölü kırk üç payı paydasından büyük bileşik kesir. yirmi üçten yirmiyi çıkaracağım. üç. otuzdan yirmi yediyi çıkaracağım. üç. kırk altıdan kırk üçü çıkaracağım. üç. Pay ve payda arasındaki fark da eşit. En küçüğü yirmi üç bölü yirmi. Büyükten küçüğe istendiği için büyükten küçüğe yirmi üç bölü yirmi, kırk olmadı bu. yirmi üç bölü yirmi, otuz bölü yirmi yedi, kırk altı bölü yirmi üç Adana'yı işaretliyorum burada. Örnek altı. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? seksen dokuz bölü yetmiş dört, yüz beş bölü doksan, yüz yirmi sekiz bölü yüz on üç payı paydasından büyük. seksen dokuzdan yetmiş dördü ne yapalım? Çıkaralım. beş, bir, on beş. yüz beşten doksanı çıkaralım. beş, bir. yüz yirmi sekizden yüz on üçü çıkaralım. beş, bir. Pay ve payda arasındaki fark da eşit. Bu sayıların payı küçük olan en büyüktür. seksen dokuz bölü yetmiş dört büyüktür. Küçükten büyüğe diyor. O zaman en sona bakacağız. Şöyle seksen dokuz bölü yetmiş dört, yüz beş bölü doksan, yüz yirmi sekiz bölü yüz on üç. En küçüğü yüz yirmi sekiz bölü yüz on üç. Payı büyük olan kesir diğerlerinden en büyüktür. Şöyle Bursa'yı işaretliyorum. Örnek iki. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? yetmiş dört bölü elli dört, yüz yirmi sekiz bölü yüz sekiz, yüz kırk beş bölü yüz yirmi beş. Bileşik kesir. yetmiş dörtten elli dördü çıkarırsam sıfır, iki. yüz yirmi sekizden yüz sekizi çıkarırsam sıfır, iki. yüz kırk beşten yüz yirmi beşi çıkarırsam sıfır, iki. Pay ve payda arasındaki fark da eşittir. Öyleyse küçükten büyüğe doğru diyor. E, paya bakacağım. En büyük olan payı en büyük olan en küçüktür. yüz kırk beş. yüz kırk beş, yüz kırk beş küçüktür. yüz yirmi sekiz küçüktür. yetmiş dört. Denizli'yi işaretliyorum burada. Örnek üç. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? doksan bölü altmış, elli bölü yirmi, yüz yirmi bölü doksan. Şimdi doksandan altmışı çıkardım. otuz. elliden yirmiyi çıkardım. otuz. yüz yirmiden doksanı çıkardım. otuz.
Şimdi burada küçükten büyüğe diyor. Payı büyük olan en küçüktür. yüz yirmi bölü doksana bakıyorum. yüz yirmi bölü doksan, doksan bölü altmış, elli bölü yirmi. Adana'yı işaretliyorum. Örnek altı. Kesir sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi doksan sekiz bölü seksen, yüz on sekiz bölü yüz, yetmiş sekiz bölü altmış. Payı paydasından büyük bileşik kesir. doksan sekizden sekseni çıkarırsam on sekiz, yüz on sekizden yüzü çıkarırsam on sekiz, yetmiş sekizden altmışı çıkarırsam on sekiz. Pay ve payda arasındaki fark da eşit. Küçükten büyüğe diyor. Ee, bileşik kesirlerde payı büyük olan kesir en küçüktür. yüz on sekiz en küçük olan kesirdir. Sonra doksan sekiz, sonra yetmiş sekiz gelecek. Denizli'yi işaretliyorum burada. Sevgili öğrenciler, payı ve paydası arasındaki farkları eşit olan basit kesirler ve bileşik kesirlerin sıralamasını anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.